Allah'a emanet olun. Hadi güle güle. Allah'a emanet olun. Hadi güle güle.
Hadi var mı isteğin?
Tabii bizde kirvelik biliyorsunuz hani amca çocuğu kızını helal olur ama kirvenin kızı kirveye çocuklarına helal olmaz. Bizim namusumuz bir, silahımız bir, gücümüz bir. Biz çocukluk arkadaşıydık. Bunu kirvelikle taçlandırdık. Biz bundan çok mutluyuz ailece. Kendisinin ailesine kirvelik yaptığım için çok güzel bir onur duydum. Benim için çok büyük bir şerefti. Güzel bir düğün oldu sizin de dediğiniz gibi. Darısı mürüvvetine olsun.
Çok şükür, şükürler olsun. Çocuğumuzun sağlığı yerinde, huzurlu, en önemlisi bu. Necmettin Kirvem de uzun yıllar bizden ayrıydı. Sonradan geldi, bizi sevindirdi, onur duyduk, gurur duyduk. Bu saatten sonra Necmettin Kirvem'le ayrılmayız. Beraberiz,
Allah razı olsun.
emrindeyiz, her zaman, her daim.
Allah var olsun.
Buraya gelen misafirlerimize, akrabalarımıza, dostlarımıza, arkadaşlarımıza hepsine teker teker çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.